Merhabalar arkadaşlar. Bugün kedilerimi aşıya getirdik. Aşılarını yaptıracağız. Çok tatlılar. Birazdan göstereceğim. Bağıracaklar mı? Nasıl olacaklar? Güneş parladığı için tam göremiyorum kamerayı arkadaşlar. Birazdan göstereceğim nasıl miyavladıklarını.
Mia, Pablo. Bu kadar fazla kediyle evde yaşayabilir miydiniz arkadaşlar? Daha bir tane de burada var arkadaşlar. O da yemek yiyor şu an. Göstereyim.
Arkadaşlar şimdi yemek saati bir, iki, üç, dört. üç de orada var, görüyorsunuz. Kiça yemeğini erken bitirdi arkadaşlar. Görüyorsunuz arkadaşlar. Orada üç, dört de burada var. yedi. Çocuklar yemeğini yiyor.